Tasavvuftaki mistik iman nedir ve mistik imanın hareketlere sirayeti ne şekilde gerçekleşir? Şimdiden teşekkür ediyorum. Ben canım kardeşim tasavvuftaki mistik imanı bilmiyorum. Ben imanı iman olarak biliyorum. Geldi Cebrail aleyhisselam iman nedir dedi. İman nedir deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, din gününe, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna iman etmendir dedi. Ben imanı böyle biliyorum. Mistik iman diye bir iman tanımlaması ne fıkıh kitaplarında, ne akaid kitaplarında, ne de benim okuduğum tasavvuf kitaplarında var. Benim okuduğum, bildiğim bir şey değil. Böyle enteresan şeyler söylüyorlar. Bu tip sözler kullanan insanlar var. Yani Allah muhafaza eylesin. Biz İslam dinini içini boşaltmayalım. Dini Kur'an ve sünnet üzerine alalım. Tasavvufu da Kur'an ve sünnet üzerine tanımlayalım ve öyle yapalım. Öyle inanalım.